Merhaba arkadaşlar, bugün hiç kimsenin sevmediği Roblox mobil kasma sorununu çözeceğiz. Arkadaşlar hemen Roblox'a girelim. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Nasıl kasma sorunu çözüldüğünü size anlatayım. Yani arkadaşlar kasma sorunu tam çözülmese de yani epey çözer. Bir dakika, ben şimdi buraya gireyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuza girdik. Şimdi bir e, odaya girip oradan göstereceğim size. Mesela en çok kasan oyun. Mesela arkadaşlar Brookhaven'a giriyorum. Bir dakika, ben odaya gireyim. Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, girdik oyunumuza. Gördüğünüz gibi. Bakın ne kadar kasıyor, bakın. Bir dakika, şuraya geçtim. Arkadaşlar bu arada iki yüz elli abone için teşekkür ederim. Yani beni uçurdunuz. Bakalım. Arkadaşlar üç yüz aboneden sonra abone özel videolar gelecek. Hatta bu da abone özel videosu olsun. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kasmadan oyun bile yüklenemiyor, yüklenemiyor arkadaşlar. Şimdi biz bu kasmayı hafif olsun hafifleteceğiz. Şimdi settings'e geliyoruz. Arkadaşlar burası automatic ya. Şurası arkadaşlar. Burayı manuel alın. Bir dakika. Manuel, şurada eksi tuşu var. Eksi, eksi. Bunu bire getirin arkadaşlar. Arkadaşlar bakın biraz biraz olsun kasması azaldı gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bir, bir taktik daha vereceğim size. Odadan çıkıyoruz hemen. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz geldi görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şimdi şu üç noktaya basın. Altta üç nokta. Şimdi arkadaşlar burada siz altının setting diye bir yer var. Ayarlar. Oraya tıkladık. Şimdi arkadaşlar burada privacy diye bir tuş var. Privacy. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, yüklensin. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Arkadaşlar burayı biz şey yapacağız. Neydi? Evet arkadaşlar, şu contact setting arkadaşlar burada difficult olacak sizde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi difficult'a bastık. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz. Hiç siz hiçbir şey yapmayın. Privacy'ye girin. Tekrar göstereyim ya. Privacy.
Arkadaşlar işte arkadaşlar şurayı şurası muhtemelen sizde custom'da olacaktır. Ama siz default yaptığınızda kasmanız bir nebze olsun azalır. Arkadaşlar hiç şey M oyunları indirmeyin. Neydi? Play Store'de hızlandırıyor hızlandırıyor. Yok arkadaşlar öyle bir şey. Arkadaşlar size bir taktik daha göstereceğim. Evet arkadaşlar, buradan şimdi arkadaşlar yeni bir yöntemini buldum. Game Booster oyun başlatıcı, yani arkadaşlar bu hızlandırıcı diye geçiyor. Bakalım hemen. Arkadaşlar çoğunluk güzel demiş. Hemen ben bunu indiriyorum arkadaşlar. Adamın biri demiş ki muhteşem bir uygulama, Roblox'um kas, kasmıyor. Bu uygulama sayesinde kesinlikle yükleyin, tavsiye ederim demiş. Hemen yükleyelim arkadaşlar. Bakalım ne silek diyecek. Lan. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar farklısını indirelim. Tık yok ki. Hmm. Arkadaşlar. Bu nasıl? Hmm. Wolf Game Wolf Game Booster. Buna bakalım. Buna da çoğunluk iyi demiş. Bir uygulama silelim yani. Bunu silmek, bunu silmek, bunu silmek, bunu silmek. beş yüz otuz. Neyse D L S bay bay, ben bunu sonra indiririm. D L S oyunu devre dışı bırakılacak, tamam. Ya da lan D L S'yi sildik ya. O daha çok indirileni silelim ki. O daha çok işe yarar ya. Niye baştan silmedik? Oyun hızlandırıcı. Ha, bastım. Yüklemezsense. Hadi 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 yükle yükle. Evet arkadaşlar iniyor. Yükleniyor. Allah'ım hadi yüklen. Arkadaşlar yani işe yarıyor benim bu yaptığım taktikler. Hele ki arkadaşlar o oyunun içindeki şey var ya. Da şey yapmıştım. Manuel almıştım. Ayarlarını da bire getirmiştim arkadaşlar. O çok işe yarıyor. Onu denemeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar o prefek yeri de işe yarıyor. Orayı da denemeyi unutmayın yani.
Açalım uygulamayı. İsmi Game Booster. Ya, oyun hızlandırıcı yazdığınızda ilk bu çıkar zaten. Android'in gerçek gücü. Bilmem nerede. Hepsini kabul ediyoruz. Beleş kullanacağız tabii ki. Optimizasyon arkadaşlar çalıştıracağız ki oyunu optimize etsin, çalıştırsın. Sitenize bilmem ne. Kullanım verilerine erişime tamam edeceğiz. Anladım. Arkadaşlar bu video bir sekiz dokuz dakikalara kayacak gibi. Neden bu kadar uzun oldu ben de aklım almıyor. Şu erken sayıyor bu X Recorder var ya. Neyse. Şuraya yüklensin, ben size devam ettiririm. Evet arkadaşlar, açıldı gördüğünüz gibi, uzun bir zaman bekledik. Oyun hızlandırıcı hemen basalım. Kullanım takibini izin ver. Şimdi arkadaşlar optimizasyonu çalıştırabiliriz. İzin ver hepsini. Bunu demin izin vermedik mi? Neyse. Uygulama muhtemelen burada gözükecek. Hızlandırmak istediğiniz zaman hızlandırırsınız. Ben arkadaşlar Roblox'u hızlandıracağım şimdi. Roblox hızlandırıldı. Optimize edildi. Şimdi arkadaşlar ben Roblox'a giriyorum. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, Roblox'a geldik. Şimdi Brookhaven'a girelim. Oyun değiştirmiyoruz görmüş olduğunuz gibi. Girelim, ben açarım kamerayı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bayağı bir işe yaradı arkadaşlar benim yaptığım ayarlar. Bana like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar siz de deneyin, gerçekten oluyor. Hadi görüşürüz. Bay bay. Nasıl kasmıyor? Demin arkadaşlar böyle neydi? Neyse görüşürüz, bay bay.